Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir video paylaştım. Bir tane takım seçeceksiniz. Ben o takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağım diye bir video paylaştım. Başlığı da <clears throat> yazın yaptım. Yani yorumlara yazın. Bir tane kardeşimiz demiş ki Arsenal demiş. Kanka Arsenal'la Şampiyonlar Ligi'nin turnuvasını kazan demiş. Yarı pro. Yarı pro alacağız. Arsenal'ı bulacağız. Evet, Arsenal'ı bulamıyoruz. Ah, Arsenal. Arkadaşlar girdik. İnşallah dur ya, şu müziği de şey kısalım, telif yemeyin. Böyle bir şey yaptım. Yani böyle bir şey yaptım derken böyle bir şey çıktı karşıma. İstersem değiştirebilirim ama değiştirmeyeceğim. Bunlar hepsi gerçeği veriyor arkadaşlar. Arsenal'ı galiba PSG'ye eğlencesi. Ama Paris Liverpool oyunda geçebilecek mi onu bilmiyoruz. Bütün eşleşmeleri gerçek veriyor son 16'daki ama. Şimdi takımımıza bakalım. Declan Rice. Burada Nwaneri var. Arkadaşlar bir an sessizlik geldi. Şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar kötü oynuyorsunuz falan demeyin. Ben üzülüyorum. Ağzına. Tırnağıma bak lan. PSV Eindhoven'la oynayacağız. Burada şey mi vardı? Yok, o Ajax'taydı. Weghorst mu vardı diyecektim de on Ajax'taydı, doğru. Veerman, Veerman, Veerman. Hop bas lan. Arkadaşlar ben azdır ay yani 5-6 aydır oynuyorum sadece bu oyunu. Aa, gol yedim. <gasps> Yemedim mi? Evet arkadaşlar, topu alamadık, gol yedik. Belki eğlenirim. Yani biz eğlencesine bakalım arkadaşlar. Calafiori hop hop verdim ben. Hop tekrar Rice. Ya of! Çok sert atıyorlar ya. Gir lan gir. Koş. İkinci arkadaşımı çağıracağım. Yok oğlum, bunlar nasıl geçiyor ya? Hocam öldüm.
Gabriel. Nereye oğlum? Hop. Trossard. Timber. Verdim Nwaneri. Nwaneri vuruyor ama. Aga benimkiler niye şey ya? İkinci adamı çalacağım da. Hop, bak. Ben bunların hepsi bu top bak. Bu top nasıl bana geçmiyor anlamadım şimdi. Partey, Partey, Partey. Gördüm. Trossard. Trossard. Vuramadım. Trossard. İkinci hamle. Vuramıyorum ya. Odegaard, Odegaard, Odegaard. Gol. Gol 1-1. Dönüyoruz, dönüyoruz. İnşallah döneriz. Ne? Saibari. Calafiori. Rice. Declan Rice. Declan Rice. Declan Rice. Declan Rice açtı. Ayağından. Allah belanı ya. Keşke vursaydım ilkinde. Hop. Geçti. Gabriel. Ah be. Oğlum Rice'a geçirtir. Tir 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 tir. Bizde bizde bizde. Hocam bitirir bizde. Tamam bizde. Bizde bizde. Bak bizde dedim. Oh be oğlum bunlar çok hızlı ya. Ödegaard kullan abim. Hadi abim hadi açtık arkaya doğru kap. Koş. Yuh lan yuh. Gel. Hop. Şuraya Ödegaard. Ödegaard. Rice. Vuruyorum. Ah, oğlum ya bu ne? Çok iyi bu arada. Ben Real Madrid'i falan böyle yarı pro'da 5-0 falan yeniyordum. Vur lan kafayı. Ah! Vuramadım. Hocam belimi kırdım. Ne yapayım? Nwaneri. Hop Nwaneri. Geçti. Ne pas istiyorsun? Gerizekalı adamın önü boş. Vur lan. Oha! Nasıl oldu lan? Kaleye gidiyordu. Ya aga ilk maç böyle bitecek kesin. İkinci maçta eğleneceğiz. <laughs> Eğleneceğiz demiyorum. Eğleneceğiz anlamında. Şimdi Gabriel, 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 Gabriel. Kaçsana oğlum. Kaç. Timber. Timber. Hop. Hop. Ya aga yapma ya. Gir lan. Gir lan al. Gir lan al. Vur lan Tim Partey. Penaltı. Hocam penaltı. Mikel Merino oyuna girecek. Aha. Koş lan. Saliba. Hop verdim. Ödegaard. Haydi oğlum haydi çıkalım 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 abi.
Sen Griezmann'la girebilir miyim?
Çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Aga bitirme. Hocam bitirme. Hocam bitirirsen küserim. Ya aga ben oraya mı veriyorum ya? Gerizekalı bu oyun ya. Neyse hadi ikinci maç. Bu arada Liverpool önde götürüyordu ama görmediniz. Ben en sonunda göstereyim. İkinci maçla beraber. Bu maçı yenmemiz lazım. O Emirates'ti galiba. Evet, Emirates'ti. Hadi hadi hadi. Trossard oradaymış. Hadi Gabriel Jesus. Nwaneri. Nwaneri. Trossard. Of, Trossard. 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 Açtı. Hop döndü. Trossard baktı. Baktı. Vuruşunu yaptı. Golünü attı. Hadi hadi. Geliyoruz geliyoruz. 2-1. Yani toplam skor 2-1. 1-0 diyelim bence. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Şimdi Verman. Allah yiyeceğiz mi lan? Kaleci. Ama kanka 2 saat sonra açılıyor. Bu ne? Neyse. Gabriel Jesus. Kaç? Hop Jesus. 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 Ver bakayım. Rice vuramadı. Gabriel Jesus. Jesus ver oğlum. Kaçman lazım ama. Emek ama kaçman lazımdı. Trossard, Tross. Hocam foul. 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 Kapıyı kapa ya. Ya aga yapma bak. Yapma bak. Yapma bak. Yapma bak. Of.
Buraya. Yes! Raya! Raya! Koş Nwaneri koş. Bas lan bas. Bas lan bas. Bas lan bas. Bas lan bas. Allah, biri karşıma çıktı. Çıkar biri karşıma. Jesus. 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 Trossard. Allah, ölüyorum. Hocam orada ölüyorum. Hocam orada ölüyorum. Hadi. İlerle. 2-1 oldu. Dayı hayır, al onu, al onu Partey. Adamsın Partey. Come to Galatasaray Partey. Trossard, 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 Trossard. Aga şimdi tamam, ilk yarı bitiyor, değişikliklerimiz olacak. Mikel Merino girecek. Merino. Bu kadar. Mikel Merino çünkü saatte 9, onu biliyorum. Ve iyi işler yapacağını düşünüyorum. Verman, Verman, Verm, Salibe, Selibe. Nwaneri dönersen sen de. Bas lan bas. Bas lan yürü Nwaneri. Nwaneri, Nwaneri, Nwaneri. Ayaksız. Beyler bu turu zor geçeriz yani biz. Real Madrid falan karşımıza çıkarsa biz asla yenemeyiz. Söyleyeyim bak, PSV'de bu kadar terliyorsam sinir oluyorum şu an. Koyacağım, yemin ediyorum ya. Hayır! Doğru! Ya! Lan Saliba koş. İleri at. Vallahi Mikel Merino'nun oğlum çok terli. Hop. Bala paşam. Bizde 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 bizde. Evet bizde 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 ama ya. Oğlum önüne geçsenize, mal mısınız? Allah. Hay <laughs> neyse. 2-2. Ben bir gol daha atarsam bu maç bitiyor bu arada. Ama bunlar bir şike atacağım. Ben dün kazandım yarı proyla Arsenal ya ama çekmedim nedense.
Vur! Merino! Ne oluyor ya? Arkadaşlar 3-2, bir tane daha atıp rahatlamam lazım. Şimdi Jesus. Jesus gole gidiyor. Jesus. Jesus. Boş pozisyonları değerlendirirsek çok iyi olur. Tamam. 5-3 değil mi maç? De Jong, Partey. Hadi lan bir tane daha. Hadi lan bir tane daha. Hocam faul. Faul. Evet. Evet. Dayı. Maç sonu 4-2. Hadi. Diğer maça geçelim. Bu arada Liverpool çıkmış. Evet, Real Madrid. Oha yuh, 5-0 yenmiş. Dayı biz Real Madrid. Ya zor rakip Real. Liverpool. Bir de Inter abi. Çok zorlar. Buradan Benfica çıkar. Burada. Oh. Benfica Barcelona'yı elemiş de neyse. Of, çok terliyim ya. Çeyrek final birinci maç diyor. Hadi Real Madrid tabii güzel. Hadi Gabriel başla. Hadi Allah'ım inşallah kazanırız diyorum maçı. Ve orada seni görüyorum ama vermiyorum. Vermek de istemiyorum. Nwaneri ile gidiyorum. Pasımı veriyorum Rice'a. Declan Rice'tan Ödegaard. Tekrar Rice. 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 Declan Rice. Ah be. Orada birine çarptı. Arkaya. Gabriel Jesus oğlum oradan kafa mı vurulur? Koy voleyi sertçe gol olur belki. Belki. Hayır. Ah, vallahi kırarım ya. Vah.
Destek ayağı bu tarafa bakıyor. <gasps> Raya, Raya, yine Raya, yine Raya. Oğlum. Gabriel, Gabriel, Gabriel çalımını attı, baktı, geçti. Şimdi verdi Rice'a. Rice, Rice, Declan Rice. Sessiz olun içeride. Kapıyı kapat. İyice. Partey. Hop, Jesus. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Gabriel vuramadı hocam. Faulüm var ama orada. Rice'la güzel böyle tam 90'a vuracaktım orada. Rice, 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 Rice. Bir gün de Real Madrid'de kazanalım ya. Arda ilk 11 iken. Tabi yazarsanız. Bunun part 2'si de gelecek şey yani. O ne diyeyim, bu takımlarla falan kazanmaya çalışacağım Şampiyonlar Ligi'ni. Bunun part 2'si de gelecek. Orada Real Madrid Arda Güler'li Real Madrid'le kazanacağım. Orada da bekleyebilirsiniz yani. O da artık sık sık video gelecek arkadaşlar. Bir an ara verdik. O ara neden oldu bilmiyorum. Ama yani doğru olabilir o aralar. Çünkü maçlarım vardı arkadaşlar. Bazılarınız bilirsiniz. Benim şey maçlarım falan var. Çık, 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 çık. Koydu kanka ya. Yemin ediyorum. Alkışlanır ha. Ayakta. Hop. Trossard. Aç ayağından oğlum. Aç dön oğlum. Hop. Hop. Girdim. Ceza sahası. Ceza sahası bu kadar. Trossard değiş. Değiş değiş. Gol attın değiş. Merino gel. Merino gel. Merino gel. Hop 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 hop. Bye bye. Ah be, orada olsam var ya Nwaneri. Onu net geçerdin sen Nwaneri. Allah. Allah. Koş. Koş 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 koş. Saliba sen de. Partey. Partey ilerle lan. Ver lambasını. Ver lambasını. Şimdi seni gördüm. Kimsin? Trossard. Trossard. Ne yaptın Trossard? Oğlum önündeki topu alsana Partey. Gerizekalı mısın sen? Ah. Ya hocam ne var ya? Topa ya.
Hayır, hayır, hayır. Bu ne Raya? Kornermiş lan, Raya kurtarmış zaten. Hayır aga. Aga hayır. Mikel Merino yürü lan. Yürü Gabriel. Bunları geçersen gol. Geçtin. Geçtin onu da. Hadi lan geç. Adam da gelmiyor ki yandan. Tchouaméni. Alın onu. Alın o topu. Partey ikidir aynı hatayı yapıyorsun. Yemin ediyorum koyacağım ha kafana. Saliba. Saliba. Oğlum niye duruyorsun? Valeri. Hop hocam. İlk maç 2-1 hadi. İlk maç 2-1 çocuklar. Aga Real Madrid'de bu kadar zorlanmamamız lazım. Hadi geç, hadi geç, hadi geç. Allah aşkına geç hadi ya. Tamam hadi geç. Mikel Merino bu arada girecek. Hoppala kaçtın. Hocam foul. Foul. Foul yok. Foul yok. Devam. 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 Devam değil. Foul'üm ver. Ortası bende. Oh. Rice. Nwaneri. Nwaneri. Uf, bu çocuk bu 8 yaşından bir Nwaneri Galatasaray'ın altyapısında diyorum. Arsenal'ın altyapısındaydı. Fısındaydı, fısındaydı. <clears throat> Kır lan ayağını. Kır. Kır lan. Allah belanı versin. Açılsana kanka, açıl diyorum kaleciye. Ben mal mıyım acaba? 2-2 mi oldu? 1-1'miş. Bas. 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 Zunk. What?
Bu ne? Aha, bizimki nasıl? Saliba. Rodrigo. Oğlum koy. Koy ağzını sıçacağım seni, koy. Dayı. Ya Jesus, nasıl pas? Ha, hızlıca önüne atacaksın. O adam arkadan gelip bir çiçek onlar olduğunu görmüyor bile. Odegaard. Böyle bitsin. Böyle bitsin. Böyle bitsin. Lütfen böyle bitsin. Hop hop. Geç. Geç gerizekalı. Aha, senin Allah belanı versin. Kır. Kır onu. Aa, ben veriyorum adama topu. Adama ben veriyorum topu Saliba. Bas lan, bu niye top bu kadar küçük? Bas, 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 bas. Ananı sikeyim. Aa. Aa, hocam öleceğim. Kimle kim değişiyorsa değişsin. Hocam tutuyor. Tutuyor. Abi bir gol yersek, onu yersek, onu yersek. Aga. Sikerim. Siktir git. Ver lan. Sterling. Sterling geç. Ak. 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 Vur. Arkada kim var? Kimsin? Rice. Declan. Amına koyacağım. Cem. Penaltılarda şansım yok.
Bu taraf. Boş bıraktım. Sana. Oh. Korktum vallahi korktum. Orada penaltı yapmaktan başka bir şansım yoktu. Az önce pardon da penaltılarda şansım yok dedim. Evet yokmuş. <laughs> Of. Allah belanı, Allah belanı versin. Aga bu ne? Gol atamıyorum, kaçmıyor ki. Biriniz kaçsın. Bak biriniz kaçsın işte burada. Kaçın lan. Kaçın lan. Senin belanı. Vur. Vur. Bu da nasıl korktu. Ya ben bittim bu maç ya. Bittim. Değiştir mükemmelini. Sok şunu şöyle. Alttan, alttan sok mükemmelini. İnşallah. Biz de. Bitirirsen öldürürüm hakem. Bitir hakem. Bitir ama. Ya bu ne? Bu dönmez ki. Dönmez. Dönmez, anladın mı? 2 gol hayatta atamam ben. Berabere bitiremem bu maçı. Aynen yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Bas. Yürü. Yürü. Yürü Sterling. Gay misin? Hadi. Oha. Oğlum. Sinirlenmem için yapılmış zaten bu video. Siktir lan. Bir bok yok, o beni tutuyor. Oğlum! Sakin. Hadi ama buradan sonra yok beyler, yenildim, hadi görüşürüz bana. Bay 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 bay. Evet. Evet. Gençler videomuz bu kadardı. Bay bay.